Neyini arayacağım dedi, bulamıyorum, gidiyorum Twitch'ten te izlersem kaçıyor gidiyor falan. Ulan biz bir attık. Çocuklar bu ay var ya, bir az önce gelir gibi çocuklar da ne dedim biliyor musun? Alın dedim, YouTube'a atın ne istiyorsanız dedim. Hepsi de sizin dedim.
Hepsi sizin dedin.
Şu an bana nasıl koyuyor?
<laughs>
<laughs> Şu an bana nasıl, benden önce araba alabilirler yani, öyle söyleyeyim.
Hayır şimdi sözünü de geri alamıyorsun.
Alamıyorum da geri.
<laughs>
YouTube'da da para varmış ya.
Var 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 abi.
<laughs> doksan K olduk. yüz K olursak Enes Batur'u bitireceğim lan.
doksan bin. doksan. <laughs>
Abi yapma ya. Aa.
Enes'i çok seviyorum arkadaşlar.
Kemal bir şey diyeceğim.
Hepsi.
Durdursak mı?
Hayır hayır.
İbrahim abi durdurunca ben burada yayını kapat tuşu falan var mı bir anda kapatacak?
E, Enes Enes Bey beni kanalında çok güzel ağırladı. Aynı şekilde burada on numara beş yıldız ağırlamak istiyorum ben Enes Bey'i. Yarın bir de şarkısı çıkıyor on numara.
Evet, bu arada bir dakika dinleyebilecek miyiz?
Ya ikisi karşılıklı sigara yakmış oturuyorlar. Ben burada makineye bağlı bu. Nasıl bir fantezi ortamı ya?
Makine soğuk. <laughs>
Şarkıyı dinleyebilecek miyiz Enes'ciğim? Çok merak ediyorum
Ben
Ee, şar-
gerçekten.
istiyorum dinlemeyi.
şarkıyı ben sana dinleteceğim.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Bana yok mu? Bir tek bana mı dinleyecek?
Abi yapacak bir şey yok.
Sen bilirsin dedektör.
Sen benim... Aa doğru.
Sensörler hala bağlı. Tamam, hadi bakalım.
<laughs> Tamam hadi bakalım sor soruyu.
Hem de soruya bak. Ece Naz'la hiç sev...
Aa.
Ha, neyse söylemeyeyim.
Oy!
Tamam.
Gerçi görüyorlar lan.
Soruya bak soruya. Oğlum çok sert. Çok...
Ee,
Var ya, izleyici acımamış. Hep merak ettiklerini tak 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 tak.
Vallahi doksan bir bin.
Geliyor.
beni çok korkutuyorsun İbrahim abi. <laughs> İbo, İbo.
İbrahim abi makineyi sen kullanıyorsun ya abi. Sigarayı yakmış eline çay şurada.